Selamünaleyküm arkadaşlar. 11 Kasım 2025 Salı günü. Bugün Fırat Kızılkaya'nın eşinin cenazesi için Yeniceoba'ya geldik. Hem başsağlığına geldik hem gelmişken dedim şöyle bir eser de alayım. İleride lazım olur. Belki gurbetçilerimiz izlemek isterler. Yapabildiğim kadarıyla bir video çekmeye çalışacağım. Tekrar buradan Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bütün Yeniceobaların da başı sağ olsun.
Başı sağ olsun. Ben cennet olsun inşallah.
Eyvallah, teşekkür ederiz, sağ ol.
Halil amcamı çok seviyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Herkese de Halil amca.
Öğle namazından sonra cenaze buraya gelecek. Cenazenin tam gelişini de drone ile çekmeye çalışacağım İnşallah. Burada jandarma falan bize herhangi bir tepki koymazlar. Az önce kadınlar ağıt yakıyordu, gidip video çekecektim. Utandım. Utandım, çekemedim çünkü benim orada o acının içerisinde video çekmem doğru olmazdı. Ama bir eleman olsaydı talimat verirdik. Git orayı çek diye. Güzel olurdu. Gurbetçilerimiz de gelmek isteyip de gelemeyenler de en azından buradan izleyebilirlerdi. Bazı şeyler elimizde değil. Bazı gerçekleri değiştiremiyorsun. Ortada bir ölüm var. Bize gidip orada video çeksek benimki yakışık almıyor. Yapamadık. Gönül ister ki buradaki bütün ağıtı çekelim. Bütün hareketliliği çekelim ama işte her şey istediğimiz gibi olmuyor maalesef.
Her seferinde burası daha kalabalık oluyor. Fark ediyorsunuzdur herhalde.
Mezarlıklara girersek birçok mezarlıklarda, türbelerden bazen insanın ölümü hatırlaması hususunda şu ayet-i kerime hemen gözümüze ilişiverir. Küllü nefsin zâikatul mevt. Her canlı ölümü tadacaktır diye. Bir müddet İnşallah. Diğer kardeşlerimiz de Rabbena atina ve Rabbena ve Fatiha'yı okuyabilirler. Bu duaları okuduktan sonra imam ve cemaat önce sağa, sola, sonra da tekbir alıp, tabi son tekbir, dördüncü tekbir aldıktan sonra önce sağa, sonra da sola dönerek cenaze namazımızı eda edeceğiz inşallah. Evet değerli hazırım. Musallada bulunan bu mevtamızı nasıl bilirsiniz? Ahirete intikal eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim de hüsnü şehadet bize şahit olsun inşallah. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Amin. Merhaba, çıt güçler, elhamdülillah, düşürün.
Şunu boyayalım.
Arkadaşlar bir konuya açıklık getirmek istiyorum da tabii bu benim şahsi görüşüm. Mesela şimdi biz Tekkaç köyden çıktık geldik, dedik başsağlığına gidelim, acısını paylaşalım. Sadece ben değil, buradaki insanların çoğu kimi Ankara'dan gelmiş, kimi Konya'dan gelmiş. Şimdi bu insanlar gelmişken burada bir yemek vermek Sizce doğru mu değil mi? Benim görüşüme bakarsanız doğru bir şey. Benim görüşüme bakarsanız doğru bir şey. Çünkü misafirlerine ikram yaparsın. Ne kadar taziyen olursa, ne kadar acın büyük olursa olsun sen yapmazsın. Sen acını çekersin, yaşarsın ama senin hısımların olur, senin kuzenlerin olur, senin arkadaşların olur. Onlar işin o tarafına ilgilenirler. Bu bir. İkincisi, bir de mesela Ömerhanlı'da her gelen 200 lira, 300 lira, 100 lira liste tutarlar, bağış verirler. Eğer her yerde böyle olsa o zaman bu yemek konusu da ortadan kalkmış olur. Çünkü zaten yemek parası toplanmış olur. Yemek parası toplandı mı o yemek parasını da ödenmiş olur. Kimseye de yük olunmamış olur. Hatta artan parayı da ev sahibine veriyorlar. Ömerhanlı'da öyle yapıyorlar. Gayet de hizmetleri çok güzel. Bu benim şahsi görüşüm. Katılırsınız, katılmazsınız. Kırmadan, hakaret etmeden eleştirinizi, yorumunuzu bekliyorum. Yani şimdi kötü mü oldu misafirlerine böyle yemek vermek, ikram yapmak? Bence hiç de kötü değil. Bu adamlar sabah çıkmışlar, Ankara'dan gelmişler, Konya'dan gelmişler, çeşit çeşit uzak köylerden gelmişler. Tabii ki bu adam da bunlara bir ikram yapacak, bir yemek verecek. Bu bizim kültürümüzdür arkadaşlar. Bunu kaybedersek çok şey kaybederiz. Mezardan gelecek insanları bekliyorlar arkadaşlar. Ondan sonra bir kısmı dağılır, bir kısmı yemeğe kalır. Bunlar da biliyorlar bugün burada kalabalık var, yemek var. Onlar da nasibini arıyorlar.
Ya ben şimdi çağırıyorum diyor, önce yabancılara.
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Tekrar bütün Yeniceoba halkının başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Bir nebze olsun da gurbetçilerimiz için elimden gelen görüntüleri almaya çalıştım. Gayret gösterdim. Şimdi burası bir ölü evidir. İnsan çekile çekile video yapıyor. Hani aileden biri yanımda dursa desek ki gel çek. Kadınların içine girerdim. Oradaki ağıtları yakından çekerdim. Kim söylüyor, kim söylemiyor. Daha iyi olurdu. Bir anı olurdu. Bir eser olurdu. Bir belgesel olurdu. Ama ben yalnız dolaştığım için işte olmuyor. Onun için ancak bu kadarını yapabildim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.